Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla tekrardan karşınızdayım kardeşlerim. Öncelikle videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve bugün matkaplı kız Jacky ile oynamaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz kademe 10 yapmıştık arkadaşlar. Bugün de hedef kademe 15 yapabilmek. O zaman hemen başlıyoruz. Vakit kaybetmiyoruz. Haydi bakalım matkaplı kız. Göster gücünü. Hoppa. Çok güzel. Dynamike geliyor. Dynamike tehlikeli. Ama şöyle bir karşılarsak Dynamike'i. Çok güzel olur. Hoppa. Parçaladık Dynamike'i. Dinamik'i yolluyoruz. Aha, bu da bir Dynamike gibi. Pert pert. Kaç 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 kaç. Aa. Çok kötü yere denk geldik. Şuradan kaçarsak çok iyi olacak. Ha, El Primo gel. Evet, çok iyi kaçtık şuradan hemen. Bir kendimizi toplayalım arkadaşlar. Arada kalıyorduk az kalsın. Bayağı bir arada kalıyorduk yani oraya kaçmasaydık. Şu anda iyi. Ha, şimdi gel kankam. Sen de gel. Çok güzel. Gel. Cuf cuf cuf. Evet. Beni açığa çekmeye çalışıyor. Silah var ya. <laughs> Gel gel. Öyle olmaz o işler. Geleceksin yamacıma. Öyle kapışacağız. Şimdi gel. Şimdi yedim seni. <laughs> Matkaplı kız şovuna kaldığı yerden devam ediyor. Müthişsin. Eğlenceli diyoruz. Devam ediyoruz kardeşlerim. Bütün beğeniler Jacky için gelsin. Haydi bakalım. X piyonumuzu da aldık. Kazanma serimizi de 2'ye çıkarıyoruz ve devam ediyoruz tam gaz. Jacky gerçekten müthişsin. Patates. Patates. Canımızı toplamamız lazım ama. Şöyle şuralara böyle gidelim arkadaşlar. Birazcık böyle sotelere gidelim ki canımızı toplayabilelim en azından. Aha. Aa, çok farklı bir karakter gördüm. İlk defa görüyorum bunu. Bilen var mı arkadaşlar? Tanıyan var mı? Bunun en sevdiğim özelliği de alanla keseye olabilmesi arkadaşlar. Çok iyi gerçekten. Şimdi senin canın çok az. Gel bakayım sana bir iki atalım. Çok güzel. 7400 yaptık canımız da çok güzel şu an arkadaşlar. Önümüze gelene mat kaplıyoruz. Önümüze gelene mat kaplıyoruz. Ve ana zehir öldü. Birbirlerini öldürdüler. Ben birinci oldum yine. Aradan çıktım yine birinci oldum. <laughs> Jacky gerçekten birinci olmak için doğdun değil mi kız sen? Yok, 172 çok güzel. Kademe 12'ye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz Jacky ile. Jacky'yi durdurabilene aşk olsun. Hoppa. Hop şöyle bir 6K yaptık canımızı. Çok güzeliz. Gel kapışalım. Hoppa! Poco'yu da aldık. Devam ediyoruz tam gaz yolumuz arkadaşlar.
Come to daddy and get some sacky.
Hop. Ah be, uzak attı ya. Ne güzel yemiştik ya. Biraz canım olsaydı onu da yerdim. Neyse ikinci olduk. 8 puan aldık arkadaşlar ve kademe 12 oluyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Herhangi bir hediye var mı hemen bakalım. Kesin vardır bir şeyler. Ender ender ender. Ne vereceksin? DP vereceksin. Altın. Ay, altın vereceksin yani. Başka bir şey veremezsin. Evet, devam ediyoruz. Ne açılmış? Aa, 200 altın. Hemen alalım. Jacky ile kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Haydi bakalım Jacky. Başladık. Haydi bakalım. Hop. Bir tane daha vurursak biz de çok güzel devam ediyoruz. Hadi kır bunu benim yerime. Thank you canım. Şimdi gel. Öyle yok, uzaktan uzaktan gel. Gel yamacıma. Hoppa. Kaç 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 kaç. Oy, ulti attı bana. Acilen canımızı toparlamamız lazım. Şuradan şöyle bir dönelim. Birbirlerini öldürdüler galiba. Birazcık canımızı toplayalım arkadaşlar. Hoppa! İşte bu. Yakaladım seni. Kaldık şimdi teke tek. 1v1 gel bakalım. Ay cana bak. Nasıl kaçıyor cana bak. Nasıl kaçıyor. Kaç kaç.
Yeah, Jackie and get some smacky. Why I order?
Biraz daha canımızı toparlayalım.
That came from.
Ve kazandık. <laughs> Zehirli bulutların arasında kaldı.
This is
Ve işte bu. Kademe 13 oluyoruz arkadaşlar. Hedefe bir adım daha yaklaşıyoruz. Hoppa. Pert ettik. Şu Dynamic'ten birazcık kaçmamız lazım. Evet, canımızı toplayalım. Gel.
holy time.
Abi yine ortada kaldık ya. Neyse. En azından kupamızı alabildik. Artı 5. Devam ediyoruz kardeşlerim. Hemen seriden devam. Colt'ta uzaktan oynayamayız arkadaşlar. Yakınımıza gelmesi lazım Colt'un. Yoksa Colt parçalar. Herkesi parçalayabilir uzaktan. Colt da akıllı oynuyor ama gelmiyor yamacıma. Gel kankam biraz daha be. Dinamikle çok iyi kapışıyorlar. Aa!
Evet. Dinamik de çok iyi oynuyor. Bir türlü dönemedim orada. Zehirli bulutlar vardı. Sıkıntı yok. O kademe 14 olduk. Zaten en kötü ikinci oluyoruz arkadaşlar. Öyle bir durum var şu anda. Kademe 15'e adım adım ilerliyoruz. Yok ediyoruz. Herkesi yok ettik. Son 3 kişi kaldık. Bakalım ne olacak? Şunu alabilecek miyim bakayım? Evet, çok güzel. EZM ile beraber kaldık galiba. Bir kişi daha var. Gel Emir'cim. Gel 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 gel. Yaklaş yanıma, yaklaş. Ve pert ediyoruz ultimizle beraber. İşte bu. Müthişsin. Evet, çok güzel. Kademe 15'e hiçbir şey kalmadı kardeşlerim. Gel El Primo'cum gel. Gel, kaçarın yok, gel. Gel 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 gel. <laughs> Şimdi nereye kaçacaksın oradan? Ha, oradan nereye kaçmayı düşünüyorsun? Bence de. Orada ölürsün zaten. Hop! Pertingo! İşte bu. El Primo'yu da finalde gafil avlıyoruz ve işte 294 ve son oyundan sonra da kademe 15 olacağız arkadaşlarım, kardeşlerim, benim canlarım. Çok az kaldı. Vay, bayağı Edgar'lar, Colt'lar falan havada uçuşuyor. Jacky de var bizim gibi iki tane galiba. Bakalım neler olacak, göreceğiz hep beraber. Burada büyük bir fight var. Edgar gel. İşte Dynamic en tehlikeli karakterlerden biri arkadaşlar. Çünkü havadan oynayabiliyor. Oha! Bu çok güçlü. Bayağı bir güçlü. Bakalım kim kim yiyecek? El Primo. Evet, El Primo yiyecek büyük ihtimalle. Çünkü El Primo çok büyük bir hata yaptı. Bakalım, merak ediyorum. Şu oyunu bir izleyelim. Onu da yedi. Gerçekten iyi. Ama ay, gazlı bulutlara denk geldi o da. Hank bakalım yiyecek mi? Neyse. Dur bakayım. Karşıdaki karakter evet yedi. Bravo, tebrik ediyorum. Çok iyi oynayan bir arkadaşımız muhtemelen ama biz de kupamızı aldık ve kademe 15'e yükseldik kardeşlerim. Bugünlük Jacky ile bu kadar yeter. 15 olduk. Jacky'yi de 15 yaptık kardeşlerim benim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Jacky ile yine kasmaya devam edeceğiz. Çok sevdiğim bir karakter oldu gerçekten de. Ben bu kadar beklemiyordum. Çok çok hoşuma gitti arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Brawl Stars'la kalın. Kendinize çok iyi bakın. O zaman hoşça kalın. Beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın.